Belli bir mevkiye çıkmayacak. Kuşlar gez, ya yumurta görmüş, yavru görmüş, bir yavru kusturulmuş. Kam dolduğu zaman da pozisyonumu vereceğim. Yani posta öncüsü sizi yönlendirmeyecek. Sahibim ben aşağı alabilirsin der. Ama şimdi bakıyorum bu sefer de onunla birlikte uçan kuş bilgimiz biraz güvercinin de zaman olmazsa ve maddiyat olmadığı sürece de ekeyken de minimum havada 7 dakika kalktığı dakikayla parlak çektiği dakika arasında 5 dakika yok. İndiği dakika arası 10 saniye ya. 10.
Arkadaşlar İbrahim abim burada. Şimdi biraz İbrahim abiyle konuşma yapacağız. Güzel efsane kuşları var. Söz sende İbrahim abi.
Öncelikle Kadir Meydan olarak YouTube kanalının sahibi olarak hoş gelmişsin kardeşim.
Abi YouTube kanalı sahibi hepimiziz ya.
He, orası öyle, doğru söylüyorsun.
He.
Yani biz zevkle seyrettiğimiz bir video kanalı. Yani Adana güvercinlerini millete tanıtıyorsun. Öncelikle sana teşekkür ederim.
Sağ ol abi.
Yani bizim de buraya geldin, çekim yapacaksın. Biz işte geçen videomuzda da dama da ziyarette bulunmuştun.
Evet.
Damda baktık ki olmuyor. İşte Fatih Konukçu kardeşimle birlikte ortak dolmuş aldık. Buraya geldik. Serbest bölgede, boş arazide, yani kuşların en iyi adrenalin şekilde yansıyacak şekilde uçurmaya çalışıyoruz. Ya bir şekilde emek etmeye çalışıyoruz. Yani Adana kuş arazide uçurabildiğin kadar sonsuz uçuyor ve daha yukarı uçuyor. Keyfi, adrenalini, surat yapısı daha hızlı. Çünkü niye? Adana'da belli bir boş arazide belli bir mevkiye gidiyor. Kuş çok rahat uçuyor. Şimdi rahat uçtuğu için de kuş bakıyor ki matkabı çağırdığın zaman, yani kuşu, öncüyü çağırdığımız zaman kuş kendini o suratla bir boşaltıyor ki yani zemine diyeyim, yani şu gördüğümüz zemine 20 santim 30 santim kalaya kadar iniyor. İndikten sonra kendini doğrultup aynı süratle tekrar ivmesini alıp sana doğru geliyor. Yani şimdi bunu arazide yapabilirsin ama damda yapamazsın. Damda enerjiler var, teller var. Senin evin 2 katlı, yan tarafın 5 katlı. Öbür tarafta 3 katlı ev var. Kuş 2 kata düşse 3. katı nasıl geçecek? Mecbur yukarı es yapacak. Hani bu kuşun hırsını kırıyor. Enerjisini kırıyor.
Onun için bize göre arazi daha makbul.
İbrahim abi şimdi videoyu başlamadan önce kanla ilgili bir şey söyledin. Bence mantıklıydı. Diyorlar ya işte benim kanım, benim kanım. Dedin ya bir cülük alırsın, bir yer cülük alırsın, birbirine vursun diyorsun ya o kan hani o kuş senindir.
Ya Adana evet.
Abi o konuya da bir değinebilir miyiz ya?
Ya şimdi Adana kuşu
Sen konuş abi oraya ya.
Adana kuşu şimdi herkes tabii bunu biz de söylüyoruz. Yani bunu biz de söylüyoruz. İşte benim kanım, benim yavrum, benim işte şöyle böyle. Ya bu kuşun atası bir yerden geldi. Yani benim yavrum diyen insanda bile, bende dahi yani beğendiğim damızlığı gittim paramla satın aldım. Onun yavrusunu çıkarttım. Sonuçta yavru benim. Tamam, onda sıkıntı yok ama kan benim değil. Kanı işte örnek vereyim, Kadir Meydan'dan satın aldım. Bu kanı Kadir Meydan'ın ama Kadir Meydan da bu kanı bir yerden satın aldı. Kadir Meydan bunu yaratmadı yani. Yaratan haşa Allah.
Tabii ki. Ben de onu bir yerde gidip almışımdır bir yerinde.
Aynen. Ya benim kanım olması demek şöyle Adana tabirinde.
Ahmet'ten.
Şimdi bir eşleşme yaparsın. O eşleşmeden çıkan yavruyu, ayağı kendi markalı olup olmaması önemli değil. Kendi yavrunu, çıkan yavrunu bir sezon bekletirsin. Başka çıkan bir yavruyu da beklettikten sonra bu iki yavruyu birbirine girdikten sonraki çıkan yavrular senin yavrun. Esas öz yavru bu olur. Yani hani ben Ahmet şeyden Kadir'den aldığım, damızlıktan aldığım yavru benim kanım olmuş olmuyor. Ben Kadir'den aldığım yavruyu alacağım, yavrusunu üreteceğim. O yavruyu da tekrar kendi yavrularımla eşettikten sonra çıkan yavrular benim yavrum olmuş oluyor. Hani şimdi herkesin kendine göre işte bu benim yavrumdan, benim kanımdan çıktı diyor da bu kuşun da sonu bir yerden geldi. Hani ama Ceyhan'dan, ama Mersin'den, ama Tarsus'tan, ama Kozan'dan illaki bir yerden alındı yani bu kuşlar. Kimse doğduğundan belli herkes, yani ben doğduğumdan belli kuşçuyum. Benden daha büyük, yaşım 41, daha büyük insanlar da var kuşçu olarak bu camiada. Şimdi onlar da bir şekilde bu kuşu temin ettiler. Yani kimse biri getirip de demedi ki, yani biri getirse dahi al bu kuşu, o onun kanı olmuş olmuyor yani kısacası. Ya onun için yavrunun yavrusunu uçurmak işte esas kuşçuluk odur. Yani biz şu anda bizim kendi yavrularımız var. Kendi yavrularımız damda, damızlıkta. Biz onların yavrularını uçuruyoruz. Hani kendi yavru, sadece tek yavrumuzu değil. Yavrumuzun yavrusu. Şu anda benim en ileri kanım yavrusunun yavrusunun yavrusunu alıyorum şu anda. Ben şu anda dolmuşumda yani benim kendi yavrumun yavrusunun yavrularını uçuruyorum. Bu sene Allah izin verirse, kısmet olursa bir ay, 1,5 ay sonra iki posta kuşumuz hazır.
Zaten bir kurban adak keseceğiz. O vasıtayla da eşi dostu çağır davet edeceğiz. Yani iki posta kuşumuza.
İbrahim abi kebap yapacak burada.
Aynen iki posta hem kuşumuzu seyretmiş olacağız. Yani arazide bir kuş nasıl uçar, nasıl yukarı gider ve tek tek matkapta nasıl gelir? Hani önemli olan püf nokta bende. Hani başka kuşçu arkadaşları bilmem. Hani görmedi derler, şöyle derler, böyle derler. Ben de posta öncüsü tek matkapta işi bitirecek. Benim idealim o.
İbrahim abi lafını kestim abi.
Yani
Demin uçurduğun kuşlar kaç minareydi? Ben gördüm yani. Ben görmesem söylemem. Kaç minare vardı? Ben onu zaten yayınlayacağım.
yani doğrudur. Şu anda yani hani Kadir biraz erken görebilmesi için biz onu erkenden aldık. Aslında dakikasını doldurmadık. 6 dakikada falan aldık kuşları. Normalde 8 cami, maksimum 9 camiydi. Yani o 9 caminin üstüne çıkmamıştı.
Abi her kuş görmez ha orada matkabı.
Ya işte şimdi işte önemli olan posta kuşunda kuşun havada durabilmesi. Şimdi biz az önce Kadir'e attık.
Hafif hafif valla matkabın ucunu gördü kuşlar. Ben yayınlayacağım onu da görürsünüz videoda. Yani İbrahim abi valla yapmış. Bu sene kuşlar güzel abi.
Bu sene kısmet olursa yani damda biz uçuramıyorduk. Millet uçutturmuyordu maalesef. Ama bu sene yerde posta şeklinde, yani tam ikili cücüklerimiz var ama posta şeklinde iki postamız şu anda %50 kondisyonla hazırlamışız. Tabii %50 kondisyonla hazırladığımız kuş bize göre hazır kuş değil. %80'i bulmadığı sürece bize o zevki, o adrenalini vermez. %80'i de bir ay sonra havalar oturursa alır diye düşünüyoruz. İşte az önceki konuya değineceğiz tekrardan da posta öncüsü, postada önemli olan matkabı döndürdüğün an, yani çağır komutunu verdikten sonraki salisede kuşun önde çıkması. Hani şimdi kim arkadaşlar var uçuruyor. Yani biz de kuş gidip seyrediyoruz, görüyoruz. Yani biz de bu memleketin çocuğuyuz. Biz de bütün barakaları geziyoruz. Beni tanıyan çok insan vardır. Şimdi herkesin kuşu kendine güzeldir ama Adana kuşunun önemli olanı yukarıdan ve tek seferde. Şimdi ben iki matkap gördüm, 3 matkap çektim, görmedi, 4 matkap çektim. Ondan sonra kuş kellesini koparsa benim işime yaramaz.
İbrahim abi sıra dışı şeyler istiyor. Kuşlar istiyor.
Bendeki idol şudur postada. Posta öncüm benim batmasın. Yani benim posta öncüm normal kimsenin beğenmeyeceği belki öncü. Hani bu tartışılır. Sadece benim posta öncümün görevi ben matkabı çağırdığım an o nerede olursa olsun sadece kafayı bükmesi. Yani benim o kuş görevini yapar. Aşağı bana kadar gelene kadar kendini bozmadan kalem şeklinde, çizgi şeklinde gelir. Arkadaki zaten İki yavru takip eden o kuşlar kendini alıp başını gidecek. Yani önemli olan, bakın püf noktası buradaki önemli olan tek şey, bunu anlamıyorlar. Posta öncüsü tek matkapta alacaksın. Hani bu hava sisli de atma kardeşim. Sisli havada kuş atma. Posta zaten sisli havada uçmaz. Cücüğünü uçur. Biz ta şehrin bir merkezinden buraya geliyoruz. 30 kilometre yol. Yani buraya geliyoruz. Biz burada çok zaman kuş atmadığımız zamanlar oluyor. Açıp gezdiriyoruz, yemliyoruz. Hani arazide bahane sıfır. Arazide hiçbir şekilde bahane bulamazsın. Şimdi damda bulursun. Ya işte Ahmet kuş kaldırdı altından, ondan uçmadı. İşte Mehmet çandırları açmış. İşte cücük daha yeni tariflemiş. Abi arazide besleyen insanın mazereti olamaz bana göre. Arazide besleyen adam 3 kuşa kalk dediği zaman geçecek, oturacak. Ben 3 kuşu kaldırdığım zaman 5. dakikadan sonra kafamı kaldırır havaya bakarım.
Aynen öyle.
5. dakikadan sonra bakarım kuşlar çalışmaya başlamış, sisteme binmiş, yukarı kendilerini adapte etmiş. 7 dakika dolduktan sonra da kuşlar artık yavaş yavaş yerini bulmaya başlar. 10. dakikada da kısmet olursa yani geldiğinizde görürsünüz. Çoğu Adana'da eşi dostu davet edeceğiz. 10. dakikada da matkabımızı çevirdiğimiz an öndeki kuşumuz kaçacak. Arkadaki iki tane yavrumuz da zaten postayı da bir eke iki yavrudan oluşturduk. İki postamız da öyle. Kısmet olursa bu sene böyle, seneye onlar da çit olmuş vaziyette daha güzel zevk alırız.
İbrahim abi lafını kesiyorum şimdi. Yapalım mı onu dedin yani matkabı. Kuşlar, he.
Tabii yapalım, yerde de gösterebilirsin.
Kuşlar hazır. Uçuracak mı bunları bize?
Aynen. Şu anda zaten yerde, postada yerde bir eke iki cücük. Yani iki kapı cücüğü. Ekemiz de 4 yaşında oturaklı.
Arkadaşlar şimdi güneş tam karşımızda. Telefonumuz ondan dolayı havadaki kuşları tam net gösteremiyoruz. Yani güneş olmasa tam net gösteririz. Şimdi İbrahim abi bunları bir uçursun da bir görelim.
Oturaklı kuş olması lazım. Şimdi yani çoğu arkadaş bakıyorum 1 yaşında, yaşını daha devirmemiş. 1,5 yaşında, 2 yaşında kuşları posta öncüsü yapıyorlar. Şimdi posta öncüsü öyle olmuyor. Hani benim görüşüm. Şimdi posta öncüsünün amacı önde itaat etmesi. Cahillik yapmaması. Şimdi daha taze çit etmiş olduğunuz kuşu posta öncüsü yaparsanız kuş aşağı bakacak, oynayacak, belli bir mevkiye çıkmayacak, kuşları gezdirmeyecek. Ama posta öncüsü 3 ve 3'ten sonraki yaşlarda esas posta öncülüğü yapar. Çünkü niye? Artık 3 yaşına kadar yumurta görmüş, yavru görmüş, bir yavru kusturulmuş, ne bileyim işte uçmasını sağlam almış. Artık sizden bağımsız. Yani o dakikasını bilir, saatini bilir. Saati geldiği dakika artık ben dışarı attığım zaman o posta öncüsü der ki ben uçacağım. Belli bir mevkim var. O mevkiye, o dakikaya süre, dakika içerisinde o mevkiye gideceğim. O dakikam dolduğu zaman da pozisyonumu vereceğim. Pozisyonu verdiğim zaman da sahibim zaten beni çağırıyor. Hani kuş da bir nevi şey zeki. Ya buna inanın, Adana kuşları çok zeki.
Abi akıllı kuş şart.
Yani posta öncüsü sizi yönlendirmeyecek. Siz posta öncüsünü, pardon ben yanlış söyledim. Posta öncüsünü siz yönlendirmeyeceksiniz. Posta öncüsü sizi yönlendirecek. Posta öncüsü dakikasını bulduğu zaman zaten karşıya geçer, pozisyonunu verir size. Artık ben buradayım sahibim, ben aşağı alabilirsin der. Ama şimdi bakıyorum insanlar gidiyoruz yani barakalara, eşe, dosta, sevdiğimiz insanlara. Üç kuşu yan yana getirmek için atıyorlar. Üç kuş yani kolay olmuyor. Bakın biz 4 yaşında posta öncüsü yapıyoruz. Bunun yanına 2 tane cücük bağlıyoruz. Bir sezon uçurabiliyoruz. Bilemediniz 2 sezon uçurabiliyoruz. Ondan sonra zaten o posta öncüsü artık bir adı doluyor. Bir adı dolduğu zaman da bu sefer de onunla birlikte uçan kuşları 2 yaşından sonra onları artık posta öncülüğüne hazırlamaya çalışıyoruz. Yani önemli olan orada postanın önünde uçacak kuşun aklı başında rahat uçabilen, itaat eden, aşağı bakmayan, sınırsız uçmayı seven kuş olması.
İbrahim abi helal olsun ya. Vallahi. <laughs> Ya güzel şeyler anlatıyorsun abi.
Yok yani hani kuş bilgimiz biraz geniştir bizim. Yani biz bu işi gönül severek yapıyoruz. Bakın şimdi kimse yanlış anlamasın. Biz bir neviye kadar, bir seviyeye kadar kuş satmıyorduk. Hani biz bundan biz para gelir amaçlı biz yapmıyoruz bu kuş işini. Şimdi gelir amaçlı yapan arkadaşlar da var. Onlara da saygı duyuyoruz tabii. Şimdi o arkadaşlar ekmek kapıları bunlar. Satıyorlar, çocuklarının rızkını ondan kazanan insanlar da var. Ama biz bu hobiyi keyfen yapıyoruz. Yani şu anda inanın ben işi bıraktım. Hani yani iyi bir firmada iyi bir yetkiliydim. Görevim de beyaz yakadaydı, üst mevkilerdeydi. Ben sırf bu kuş işini daha iyi ve daha rahat yapabilmem için maaşım da yüksekti. Söylemeyeceğim şimdi. O görevimi bıraktım. Bırakmamın sebebi de şuydu. Zaman, ya Adana güvercininde zaman olmazsa ve maddiyat olmadığı sürece kimse kuş uçuramaz. Kimse kusura bakmasın. Bu iki şey, bu iki
Ama bunları alabilir mi?
dakikası dolmadı ama yani Telefon görmez görüyor mu şu anda?
Görüyor abi şu an. Yani şu an zaten zoom sonda.
Zoom sonuna.
Uçsunlar abi istiyorsan yani sıkıntı yok.
Uçsun ya. Yani hani dakikasını en azından doldurmamış oluruz.
Tamam abi o zaman bunu iptal edeyim. Arkadaşlar vallahi İbrahim abinin kuşları havada şu an silindi. Görmüyoruz yani telefon da görmüyor, çıplak gözle de göremiyoruz. Şimdi rastgele matkabı çekecek İbrahim abi, bakın nereden çıkacaklar.
Şimdi nereden çıkacaklar sesi duymuş olacağız zaten.
Abi he. Vallahi kaybettik arkadaşlar kuşları.
Sese bak hadi.
Abi bu ne böyle ya?
İşte önemli olan kuşların dakikasını havada doldurması.
Abi maşallah vallahi.
Bakın yani postoncumuz budur işte. İki tane cücük arkasında.
E sen şimdi alana kurban.
Bak tek matkap yani başka da bir şey yapmadım.
<laughs> Tek matkap da tamam da yani kuşlar silindi gitti havada. Keşke onları bir yakalasaydık.
Ya işte yakalamak hani ben şu iddiada bulunuyorum da kimse
Abi bak hele.
onu anlamak istemiyor. Yani şu anda bizde de Kadir de gördü zaten. Bizde 15 Pro Max var. Hani bizim telefonumuz onu almıyor. Biz iddia ediyoruz.
Şimdi senin atladığın bir yer var İbrahim abi. Bak kuşlar o kadar. Kaç minare vardı?
Şu anda bu posta yani 13-14 minarenin üstündelerdi.
Normalde kuşların ağzı ayrık olması lazımdı.
Hazırlar. Şu anda bakın hiçbir kuşun dakikasını da doldurdu postam. Kuşların ağzı kapandı hemen. Yani indiğinde tamam ağzı açıktı da yani 10 salise sonra hemen ağızları kapanır. Çünkü şu anda %50 kondisyon bunda.
İbrahim abi o zaman diğer postayı dinlensinler. Görebileceğimiz yerden bir alalım ya.
Tabii kısadan alırız öyle.
He.
Bir kameraya yani şey yaparız, sıkıntı değil. Hani en azından kanat hareketlerini de görmüş oluruz nette.
Şimdi, arkadaşlar şimdi bir 8-9 minaredeydi. Telefonla gördük. Ondan sonra çıktı, açıdan çıktı. İbrahim abi dedi kalsın dedi bir 7-8 dakika. Kaç dakika uçtular abi? Bir onun rahat var herhalde.
Şu anda 9. dakikada biz matkabı aldık. Hani çekmemizde bilmem ne yapmamızda gene konuştuk sizde. 10. dakikayı bulmuştur. Yani bu postaya, iki postaya da 7. dakikada yani artık ortaya çıkıyoruz. Gördük, göremedik. Aha burada, şurada diyene kadar zaten bir buçuk dakikada öyle geçiyor.
He.
Yani biz 9 dakikadan önce iki postayı da aşağı almıyoruz.
Arkadaşlar şunu da ben ekleyeyim. Bak bu video çok uzun bir video aslında olur. Aslında sizi hani ben izlerken de sıkmak istemiyorum. Normalde 200 saatlik videoyu ben 15-16 dakikaya sığdırmaya çalışıyorum. Ya elimizden gelen bu.
Evet.
İbrahim abi maşallah abi. Ben aslında kuşlara çok şey söylemek istemiyorum. Ben gittikten sonra hani kuşların abi tüyünce ayrını gör vallahi.
Ya biz önemli olan işte buradaki püf nokta, sen şahit oldun. İki postamızda da bir sefer matkap döndüğü zaman gelecek.
Evet.
Hani matkap bir sefer döndüğü zaman ya sen az önce biz kaybettik kuşları, gözümüzden görmüyor. Yani biz sadece matkaba bastık. Sonra matkabı durdurdum hatta.
Abi o da ayrı bir konu.
Tabii hatta matkabı durdurdum yani kanat, hani bunu durdurmamın sebebi de kuşun nereye düştüğünü kulak sesimizden duyalım diye. Çünkü gelirken kanatlarını çırptığı için iyi bir uğultu kopuyor.
Şimdi İbrahim abi şunu da ben söyleyeyim. Şimdi ekran bu bizi izleyecek olanlar oluyor. Abi ne kadar abarttınız, bunu söyleyeceğinizi ben biliyorum. Ama gerçekten de arkadaşlar hani bu kuşları da hani yani bunları söylemeden de yapamayız abi yani. Bizim kuşçu camiasını biliyorsun abi. Hani ya ne oldu ki?
Ya herkes herkese kulp takar ama ben iddia ediyorum ki yani kuşçuluk biraz iddia işidir.
He. He. Arkadaşlar söylemeyek mi yani kuşların meziyetini?
Herkes
Adam sökmüş kuşları hazır.
yani tabii herkes de iyi kuş var. Biz bunu tartışmıyoruz.
Hı.
Önemli olan herkesin kuşu kendine iyi ya. Bizim kuşumuz da millete göre, yani milletin kuşuna göre iyi.
He.
Ya biz ne diyoruz? Ben şu iddiada bulunuyorum. Benim kuşumu 15 tane misafir getirirsin. 15 tane misafirin içerisinde 4 kişiyi gösteririm.
Abi Sakarcülük kaç günlük?
Bu sakar cücük ve bu diğer katranlı cücük şu anda burada bir aydır buradalar.
Bir aydır.
Yani bu dolmuş bir aydır bizde. Yani bir aydır postaya bağlamışız.
30 gün.
30 gün ve 30 günün 10 günü söküldü. Bir 10 günü de terbiye oldu. Son 10 günü de postada şu anda.
He.
Ama %50 kondisyonlu şu anda.
İbrahim abi o zaman ne yapalım şimdi? Barakayı göstereceksin mi yoksa göstermeyek mi, kuş uçurmaya devam edek?
Sıkıntı yok. Dolabımızı gelip görebilirsiniz. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar bu da
Bakın bir önceki uçurduğumuz posta arkadaşlar, biz dolaba koymuyoruz hemen. Posta önce içeride nefesini dinlendiriyor. Hani öyle hemen aldık kuşu.
her tarafta matkap dolu. <laughs>
Tabii yedek matkap arazide ne olur ne olmaz diye.
İbrahim abinin bunlar yedek silahları.
Aynen yedek.
<laughs>
Ya şarjı biter vesaire olur. Şimdi bir önceki uçurduğumuz posta dışarıda dinlendi. Yeni postayı da, yeni attığımız postayı da şey yapmayacağız. İçeri dolapların içine koymayacağız. Niye? Nefeslerini toparlasınlar diye.
Şimdi İbrahim abi bize
Bunlar hep cücük arkadaşlar.
bir barakayı böyle hafif tanıtacak. Arkadaşlar sonra görebileceğimiz yerden kuşlar alacağız.
Aynen öyle yapacağız bir. Bunlar dışarıda kalsın. Siz şöyle çıkın bakalım arkadaşlar.
Abi ayağına falan basmayalım ha kuşun.
Yok yok, sıkıntı yok. Siz şöyle dışarı çıkın bakalım arkadaşlar. Geçin.
Hatta bunlar dışarı çıkartalım. Bunlar postada yeni indiler. İstirahat etsinler biraz dışarıda. Biz şurada en azından rahat çekim yapalım. Çünkü kuşu dinlendirmezseniz, hemen dolaba alırsanız kuşta kronik nefes problemi olur. Yani uçurduğunuz kuş en az 5 dakika indikten sonra bir yerde dinlenmesi lazım. Hani bizim maraton, biz maraton uçuruyoruz kuşu. Hani bizde cami sınırlaması yok yani. Cami sınırlaması yapamazsınız.
Şimdi İbrahim abi ben buraya geldiğimde ilk başta bana bir şeyler söyledin dedin ya. Ya şimdi ben bu dolmuşu alıp geliyorum. Ya kimse gelip görmese, bu paylaşılmasa. Yani gerçekten zevki olmaz ha.
Ya Adana kuşu
İbrahim abi hem konuşalım hem kuşları göstereyim.
tabii şimdi Adana kuşu zaten şimdi ben Aydın'da kuş besledim. Urfa'da kuş besledim. Trabzon'da besledim. Of'ta besledim. Yani beslemediğim memleket kalmadı. Bu Adana kuşu hani biz kendimizi uçuruyoruz diyorlar ya. Bu bence tamamen bir yalan. Adana kuşunu sen tek başına zevk alamazsın. Adana kuşu misafire uçurulan kuştur.
Tabii.
Yani misafir yorum yapacak. Ya bak işte kardeşim bu kuş daha gelemiyor arkasına.
Misafir olacak.
Ne bileyim işte dönüyor. Yapanlar yok mu? Var. Ama bunu gerçekçi olarak ya Adana şimdi 10 tane misafirimiz geldiği zaman 10 tane kuşu 10 tane misafirimize o kuşu uçurmak ayrıdır. Sohbet eşliğinde. Tek başına gelip burada uçurması ayrıdır. Ya biz tek başımıza zevk almıyoruz. Bizim eşimiz dostumuz kalabalık. Çok şükür Allah'a yani hiç yalnız bırakan olmadı bize bu zamana kadar. Ki bundan sonra da bırakmazlar. Allah'tan niyaz ederiz. Ama dediğim gibi kuş önce misafire uçacak. Misafirin yorum yapacak ya, bunun tabii iyi yorumu da olacak. Yani buna açık olacaksınız. Bu kuşu besliyorsanız. Kötü yorum yapan da olacak.
Ya tabii ki. İbrahim abi bu paytak mı?
Bu paytak aynen. Bu eğitmen bunu
İbrahim abi paytakları da yabana atmamak lazım.
aynen. Arif Tekin diye bir abimiz var. Meşhur bu Adana camiasında Heybet Tekin, Heybo derler. Ondan getirdik. Dişi de Cancı Memoş'un, Mehmet Alp'in. Bunu eğitmen diye getirdik cücüklerimizin önünde. Bizim genelde hep kendi cücüğümüz. Cücüklerin önünde kaçmak için mecbur biz de eğitmen alıyoruz arkadaşlar. Yani biz almıyoruz diye bir tabir yok. Bakın burada cücük. Mavili cücük. Bunu Tonton Cumali, benim kanlarımın esas sahibi olan Tonton Cumali dolmuş hediyesi olarak getirdi. Sağ olsun. Onu da getirdi buraya koydu. Yani uçuracağız. Bakın cücük. Bakın cücük. Burası da cücük. Bakın burası da cücük. Bunu şeyden aldık. Sen de oradaydın hatta.
Bak oradan.
Baho'dan aldık.
Abi bu aldım bu mu?
Bu da güzel bir eğitmen. Şu anda kanadını attı diye uçurmuyoruz. Çok güzel bir eğitmen. Yani esas postada bunu hazırlayacağız ama işte kanadının, baş kanadını dizmesini bekliyoruz. Bakın baş kanadı daha zelfe.
Yani postada seyrettik biz. Gerçekten hem stilli hem süratli bir kuş. Aldık sağ olsun, bizi kırmadı.
Abi uçmaz değil mi şimdi o?
Yok, kanadı zelfesini patlamasın. Şimdi şöyle bir şey. Kanadı zelfe, biz şimdi onu 2 dakikalık zevk için havaya atarız. O zelfe patladıktan sonra 2 ay, 3 ay biz onun, o kuş onun cerebesini çeker. Yani 2 ay, 3 ay o kuşu geriye götürür. Gerek yok. 20 gün daha yatar. 20 gün sonra sahneye çıkartırız. Zaten hazır kuş şu anda. 20 gün sonra sahneye çıkar. Zaten bir ay sonra herkesi çağıracağız, davet edeceğiz. Bir ay sonra zaten eşimiz dostumuz da onu da önünde seyretmiş olur.
İyi abi inşallah.
Ya bu taraf benim, diğer taraf Fatih Konukçu ortağımın yerleri. Benim burada hep cücükler var. Yani bu damda, bakın bunda damda benim Beşiktaş dediğim kuşların nesli. Bunlar ne tarafı hep Fatih Konukçu'nun dişilerinden gelme. Bunu da getirdik. Burada da böyle renk cümbüş olsun diye onu da uçuracağız. Bu yine aynı keza kendi markamız var. Cücük bu da. Hep burada sökülen cücükler arkadaşlar. Bunlar yani bir yerde sökülmedi. Yani biz buraya geleli 30 gün oldu. 30 gün içerisinde uçurduğumuz, söktüğümüz cücükler. Diğer tarafta zaten ortağımın yeri.
Burayı göstermeye gerek var mı abi? Yok.
Yok. Yani ortam.
Tamam abi. Şimdi arkadaşlar İbrahim abi bize bu kuşları böyle görebileceğimiz yerden alacak bu sefer.
Gel.
Şöyle bismillah diyek. İşte arazide kuş uçurmanın zevki bu.
Normalde Adana kuşçular bu kürkü iyi bilir. Keçi postunu.
Evet.
Normalde bu kuşu, buna öncüyü, bu kürkü gösteren arkadaş o öncüyü aşağı alamaz. Ama işte öncü var, öncü var arkadaşlar. Hani az önce dediğimiz gibi ne kadar kürkle döverseniz dövün. Posta öncüsü önde ilk hamlede çıkmak zorunda her zaman.
İbrahim abi şimdi bunlar havada kaç dakika tutacağız?
Sen kısa çekesin diye şey yaptık.
Yok erken de abi şimdi daha.
Sen ne zaman tamam artık görüş açımızdan çıkıyor dersen tekrar bırakırız.
Arkadaşlar şimdi kuşlar uçuyor da tepemizde uçuyor, hava da yok. Yani sağımıza solumuza normalde kuşların tepemizde olmaması lazım.
Aynen, hem hava yok hem zaten belli bir mevkiye gidene kadar tepede uçar. Hani bizim kuşumuz çok gezen bir kuş diye iddia etmiyoruz. Benim kuşum. Benim kuşum belli mevkiye gelene kadar 3 cami 4 cami tepemde uçar. Artık ondan sonra geniş döneklerini atmaya başlarlar. Artık pozisyonunda yukarıda kendileri pozisyon yerine geçerler.
Faturayı sana kestim.